Merhaba arkadaşlar. Son günlerde benden çok yoğun bir şekilde Robux kazandırdığını söylediğiniz Pet Posse oyununa bugün başladım resmen. Yapmış olduğum önceki farklı oyunlardaki paylaşımların altına yorumlarda bir sürü arkadaşım abi lütfen Pet Posse diye bir oyun var onu oynar mısın diye yazmıştı. Sizlerden çok yoğun bir şekilde bir istek geldiği için ben tabii ki kırmak istemedim sizleri. Oyuna henüz daha bugün başladım. Hatta açıkçası başlar başlamaz kayda almıştım. Daha doğrusu kayda aldığımı düşünüyordum ama maalesef almamışım. Kısacası oyunu birazcık oynadım yani. Şöyle bir oyuna genel olarak baktığımız zaman aslında Pet Simulator X oyunu bayağı bir andırıyor. Özellikle şehir yapısı, önümüzdeki koridorlar, yerdeki coins madenleri, hatta petlerin tipi bile benziyor yani. Burada özellikle Pet Simulator X'in ilk dünyasındaki yumurtadan çıkan petleri bilenler zaten bunları az çok aşina olacaktır. Hatta adam öyle bir şey yapmış ki yine Spawn World'de oyunun ilk bölgesinde köşeye böyle bir tane merchant koymuşlar. Şehir merkezinde ileride böyle beyaz parlak bir kapı var. Aynen Pet Simulator X oyununda olduğu gibi burada da bir trading plaza bulunuyor. Ama harbiden çok güzel yapmışlar yani orayı da. Resmen cuk diye oturmuş bir market alanı hazırlamışlar. Yumurtalarımız da burada bulunuyor. Birkaç tanesini ben açmıştım. Hepsini birden bakacağız. Oyundaki bütün özellikleri size göstermeye çalışacağım. Yani en azından kendim ilerlediğim kadarıyla. Henüz daha böyle bir saat kadar falan oynamış durumdayım oyunu. Öncelikle şöyle hemen bir market alanına geçmek istiyorum sizlerle beraber. Bilmiyorum ya, ben gördüğüm zaman gerçekten bayağı bir hayrete düşmüştüm. Oyunun linkini açıklama kısmına mutlaka koyacağım ama bence öncelikle bir izleyin, ondan sonra oyuna girin. Hemen şöyle seri bir şekilde bir market alanını gezelim beraber. Oo, burada sanırım bir satış oldu bu arada. Etrafta Robux'lar uçuşuyor ve burada bir tane pet vardı, o da kayboldu. Pet Simulator X'te Trading Plaza'da her ne yapamıyorsak Pet Posse'nin market alanında her şeyi yapabiliyoruz. Oyunu oynayarak, sadece oyunu oynayarak, malzeme kasarak yumurtadan çıkardığımız petleri bu alanda Robux karşılığında satabiliyoruz. Mesela şöyle bir göz atalım. bir nokta dört K gücünde bir pet var ve on beş Robux'a satıyor buradaki arkadaş. bir nokta altı K gücünde başka bir pet var, beş Robux. Son olarak da yine sekiz yüz yetmiş üç gücünde beş Robux'a sattığı bir pet var bu kişinin. Gerçekten çok ilginç. Böyle herkesin kendine ait bir market alanı oluyor demek ki. Ve üstelik hani burada durmak zorunda değiliz. Bunu açtıktan sonra istediğimiz gibi gezebiliyoruz oyunda. Farklı yerlere gidebiliyoruz. Biraz daha şöyle ilerleyelim. on Robux karşılığında yüz yetmiş altı nokta üç K'lık bir pet var. Mesela bu Zena'da bugüne kadar toplamda otuz tane satış yapmış. on Robux'tan otuz tane satış yapmış olsa yani bu üç yüz Robux eder ki bence gayet güzel aslında. Herkes petlerin değerlerini kendisi belirliyor. Birazcık daha şöyle ilerleyelim. iki Robux'a bile petler var. Hatta bir Robux bile satılıyor petler aslında. Şöyle bakalım en çok satış yapan kimmiş burada? altı yüz yirmi beş satış yapan var. Mesela yüz seksen K'lık bir pet var burada. Herhalde epik bir pettir bu. Yani mor çünkü arka planı. yirmi Robux'a satıyor bunu. Yanında bir tane daha böyle değişik etkinlik peti sanırım bunlar. Hadi ortalama beş Robux'tan satmış olsun diyelim. altı yüz tane satış yaptığı zaman üç bin Robux gibi bir kar elde etmiş olur ki bu muazzam bir şey aslında. Tek tek bütün yerler böyle gezilebilir aslında. Bir de tabii çok değerli petler var. Aynen Pet Simulator X'teki gibi exclusive ve huge petler falan da var bu oyunda. Onlar zaten böyle dört yüz beş yüz Robux karşılığında falan takaslanıyor. Direkt Robux karşılığında pet takası daha önce başka hiçbir oyunda görmemiştim. Zaten Pet Posse'yi diğer Pet Simulator'lardan ayıran en büyük özellik de tam olarak bu oluyor. Mesela bak şuraya kimse almamış, ben almaya çalışayım. Şöyle bir tane pet koyalım mesela. Güzel. Hiç değilse bu şekilde ben de denemiş oldum. Ama tabii benim petlerim çok güçsüz ya. İlk bölgenin petleri olduğu için en güçlü petim şu oluyor. E zaten bunu da kimse almaz diye düşünüyorum. Fiyatlar tamamen bizim kontrolümüzde olacağı için gelişime bayağı bir açık olduğunu düşünüyorum ticaretin. Bayağı iyi. Tekrardan bir public sunucuya bağlandım bu arada. Marketten çıktım.
Yavaş yavaş oyunun daha da güzel taraflarına geçmeye başlayabiliriz. Store'u açtığımız zaman burada bir kere karşımıza bir günlük ödül kısmı geliyor. Şuradan hemen alalım. Sadece oyun saatiyle beraber bunların hepsine sahip olabiliyoruz bu arada. Mega coin'ler var. Artı beş mega coin ve artı on mega coin şu anda envanterime eklenmiş durumda. Toplamda on beş mega coin oldu. Bunlar bayağı önemli olacak bu arada, onu söyleyeyim. Oyunun bize verdiği ücretsiz mega coin'ler sayesinde bunları biriktirerek gelip buradan Game Pass alabiliyoruz arkadaşlar. Yani bu daha önce gerçekten benim hiç görmemiş olduğum bir durum bu arada. altı tane pet takma, işte sekiz tane pet takma, üç yumurta açma, daha az yumurta açma, otomatik yumurta açma, Super Lucky ve Lucky. Yani bunlar normalde bildiğiniz gibi hepsi birer Game Pass aslında. Sadece oyunu oynayarak bunların hepsine sahip olabiliyoruz zaman içinde. Mesela Exclusive Pet'ler var burada. Pet Simulator X'e de aynen bu şekilde Exclusive Pet'ler geliyordu. Ve bunlara da yine Mega Coin karşılığında sahip olabiliyoruz abi. Gerçekten muhteşem bir oyun bu ya. YouTube videolarının altındaki yorumlarınızı çok sıkı bir şekilde takip ediyorum. Ve bu oyunu bana öğrenen bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi şurada değişik bir şey varmış. Mesela Huge Machine diyor. Bu ne acaba? Mega Coin'lerle veya mor coin'lerle çarkı çevirebiliyoruz. Ve buradan Huge Pet gibi değerli petler çıkarma ihtimalimiz var. Bir iki tanesini ben aslında oyun içinde görmüştüm bu market kısmında. Mesela şuradaki Huge Pet ortalama altı yüz altı yüz elli Robux karşılığında takaslanıyor. Köşede bir merchant vardı ya, işte mor coins'leri o merchant sayesinde kazanacağız. Biliyorsunuz normalde pet oyunlarında, bütün pet simulator oyunlarında hatta yumurta açarız. Yumurtada mesela sekiz tane pet varsa bunun yedisini kullanmayız da sekizinci işte en güçlü peti kullanırız. Burada öyle değil. Mor coins'leri elde etmek için envanterimizdeki petleri satmamız gerekiyor. Tabii ki hani petler ne kadar güçlüyse ve ne kadar enderse fark ettiyseniz bizlere kazandırdığı mor coins miktarı da o derecede artıyor. Mesela ilk yumurtadan çıkan common bir pet var. Bu sadece bizi bir mor coins kazandırırken eğer yanlış hatırlamıyorsam üçüncü yumurtadan çıkarttığım bu Tiger pet'i bizlere on sekiz mor coins kazandırıyor. Bunlar hala daha oyunun başındaki yumurtalar bu arada. Ve tabii ki oyunun başındaki petlerden bahsediyorum. Neyse dur, hazır şuraya gelmişken şunları satalım, artık kullanmayacağım çünkü. Şöyle bunları da hemen koyuyorum. Sat dedim. Mor coinsler anında envantere eklendi. Hemen Merchant'ın yanında bir de burada geliştirme kısmı var. Buradan petleri yine mor coins karşılığında geliştirebiliyoruz. Ee, şunu bir upgradelesem mi onu düşünüyorum. Upgradeleyeyim mi? Yok, tamam dursun şimdilik. <laughs> Vazgeçtim çünkü yeni yumurta açacağım. Öncelikle şuradaki iki yüz elli K'lık yumurtayı bir açmak istiyorum. Çünkü sonraki yumurta çünkü bayağı bir şey istiyor diye hatırlıyorum. Eğer yanlış hatırlamıyorsam tabii. Evet, sonraki yumurta altı yüz K istiyormuş. Dur ya neyse tamam, şunu açalım bir. altı yüz K'ya bir tane yumurta gelsin. Lütfen güzel bir pet ver ya. Common verdi Desert Fox. Ama tabii güçlü olacaktır. iki yüz on gücünde. Bayağı iyi oldu. Şu an dört tane pet kullanabiliyorum bu arada. Ve coins miktarım beş yüz seksen beş K'ya düştü ama olsun. Sonuç olarak denemeye değerdi. Teleportu maalesef oyuna başlar başlamaz kullanamıyoruz. Bunu da yine bu Game Pass'tan almamız gerekecek ama sadece yüz mega coins istiyor. O yüzden rahat bir şekilde alabiliriz. Birazdan bu coins madenlerine saldırı yapacağım. Oyunun değişik mekaniklerini de orada göreceksiniz zaten. Gönderdiğimiz hedefin üstünde böyle beyaz noktalar beliriyor. Bak gönderdim, şimdi buna tıklıyorum. Ve bonus deneyim puanlarıyla bonus coins kazanıyoruz bu sayede. Çok değişik bir mekanik. Daha önce hiçbir oyunda bunu görmemiştim. Tabi artık buradaki madenlerin canı bayağı bir güçsüz kaldığı için benim petlerim karşısında. Hemen yeni bölgeye geçelim. üç yüz K karşılığında yeni bölge hemen satın alıyorum. Bir sonraki bölgeyi açmak için toplamda bir milyon coins biriktirmem gerekiyor ama bunu hemen hallederiz zaten. İstersek petleri böyle farklı madenlere yollayabiliyoruz bu arada.
Şöyle dördünü birden farklı farklı coins madenlerini yolladım şimdiden. Bu tarz böyle değişik küçük kasalar bulunuyor. Bunun canı bayağı fazla burada, onu söyleyeyim. Şöyle bütün petleri yollayalım bir ona. Bu kasadan inanılmaz bir şekilde coins ve deneyim puanı kazanabileceğiz bu arada. Ve kasa patladı. beş yüz yirmi yedi K'ya çıktı bile coins miktarı. Bayağı güzel oldu. Kasmaya devam edeceğim. Yeni bölgeleri açıp daha güçlü petler çıkarmaya çalışacağım. Şöyle birkaç saat kastıktan sonra tekrar bir görüşürüz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bayağı bir kastım. Bulunduğum yer şu an oyunun son bölgesi oluyor. Sadece birkaç saat içerisinde bütün bölgeleri açtım. Hem More Coins'ten hem de Mega Coin'den bayağı bir kasmayı başardım. Bu arada shop kısmında bir önlem çıktı. Ona bir bakalım hep beraber. Oyunda gerçekten çok efsane şeyler oluyor. Mega Shop'a geldiğimiz zaman sadece oyun saatiyle beraber alabildiğimiz ödüller vardı. Ayrıca bir de buradaki exclusive giftleri yine sadece oyunu oynayarak alabiliyormuşuz. Claim diyorum. Ve exclusive bir Summer Cat Pet'i geliyor. En iyi petlerimi de sizlere şöyle bir göstermek istiyorum. Bende yirmi sekiz nokta dokuz K gücünde bir pet var mesela. Legendary Shark Pet. Oyunda sadece yedi yüz doksan üç tane varmış bundan. Buradaki kasalar da sıfırdan geldiği zaman böyle yedi yüz elli M cana sahip oluyor. Bu Legacy'ye geçebilirim belki çünkü dört yüz yirmi beş Mega Coins yaptım ve üç yüz on beş şu mor coins'lardan oldu. Bunları da açıkçası en hızlı şekilde almanın yöntemi Rebirth atmak oluyor. Oyunda bir Rebirth sistemi olduğunu keşfettim. Fark ettiyseniz bana sürekli max level falan yazıp duruyordu böyle. Yani ne olduğunu ilk başta anlayamamıştım. Yavaş yavaş Rebirth almaya başladım ve Rebirth ödülleri gerçekten burada çok güzel. Hem more coins'ten veriyor bize hem de mega coins veriyor. Bu arada bayağı bir rebirth attım ya. Bulunduğum dünyada burada tabii ikinci dünya. Burası Sea World olarak geçiyor. Henüz daha açamayacağım sadece iki yumurta var. Bunlar da kapalı zaten, bir sonraki güncellemede gelecekler. Sea Town yumurtasıyla başlıyoruz. yetmiş beş K, üç yüz elli K, üç M ve otuz M diye gidiyor. Şu otuz M'lik yumurtadan şimdi açacağım. Ve bunu yapmadan önce maksimum seviyeye geldiğim için hemen bir rebirth atacağım. Bir sonraki maksimum seviye beş yüz elli olacak. on beş more coins ve yirmi mega coin hemen şimdi envanterime gelecek. Hatta geldi bile ve şimdi seviye üç, dört diye tekrardan baştan başladık. Şöyle umarım güzel bir şey gelir. Splash Zone'dan çok güzel bir tane Rare Pet geldi. elli bir nokta bir K güce sahip. Bayağı iyi oldu bu ya. Bu yumurtaları da bu arada ilk kez açıyorum. Aşırı derecede heyecanlıyım. O yüzden bakalım, umarım çok güzel şeyler gelir. otuz milyon bu arada tabii az değil. Şöyle bir tane Splash Cat geldi. Common Pet'i. Şöyle gelen petlere bakalım. elli bir K, otuz beş K diyebiliriz bu ikisine de. otuz iki K ve yirmi sekiz K takım bu şekilde oldu. Takım bayağı güçlü oldu ve bu petleri açıkçası bir an önce takaslamak istiyorum. Böylece Pet Posse macerasına bayağı sağlam bir şekilde giriş yapmış oldum. Bu oyunu tavsiye edenlere bu arada tekrardan çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
うつむいたこのおでこトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開けてるのにまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい未来までもうすぐもっともっと。